Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pkxd oynayacağız. Arkadaşlar bu benim ilk facecamli videom. Ve çok uğraştım <laughs> arkadaşlar. Yani şunu almak için bayağı bir uğraştım. Neyse arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçiyoruz. Evimize, yani şu anda burası arena. Evimize gidelim. Durun şuradan evimize gidelim. Evimize gidelim arkadaşlar. Şuraya alacağım ben bunu. Aha. Kendim niye görünmüyorum? Böyle mi? Tamam. Evim böyle arkadaşlar. 30.000 TL'lik. Adım Emir Ali bu arada. Eklemek isteyenler şuraya bakın. Şu etiketleyeceğim ben orayı. Avatarın üstündeki Emir Ali 6731'e tıklayacaksınız. Kaç beğeni almışım? 13 beğeni. Ziyaretçi 0. Aga be. Dur, bu niye böyle burayı çekiyor? Dur şöyle bir şey yapacağım. Allah. Tamam. Tamam, şimdi oldu. Çünkü bayağı bir ayarladım. Şu anda burası bizim ana koridorumuz arkadaşlar. Burası bizim ana koridorumuz. Burada bir tane ayıcığım var. Burada bir tane ayıcık var. Bir tane çadırımız var. Yani 10 dakikalık bir video işte arkadaşlar. Burada oturabiliyoruz işte. Çıkalım. Burada parti yerimiz var arkadaşlar. Oo, çok iyi ya. Çok iyi ya. Burada iki kişilik. Lan. Burada iki kişilik yerler var. Oo. Lan niye oturdum? Tamam işte ben bak arkadaşlar, eğer şey yaparsanız buradan. Buradaymış kamera lan. Ana ben döndürdüm ya tableti. Ya bu arada tabletim var. Neyse arkadaşlar. Benim Galaxy kedim arkadaşlar. Galaxy kedim. Teknolojik kaplanın teknolojik rakunum vardı. Onu sattım. Dalmaçyalı aldım. Bir tane de balçıklı kapibara aldım ve bir tane de baykuş aldım. Bak bir tanesine 3 tane şey aldım. Bakın. Ondan sonra Galaxy kedim var. Teknolojik kaplanım var. Ondan sonra da ateş ejderham var. Yani kötü yani. Daha yeni başladım arkadaşlar. Oho çok iyi. Dıp tıs tıp tıs tıp tıs. Buradan çekecek.
Böyle bir hesabım var. Balçıklı kapibara var. Bir tane de normal kapibara var. Ya yarım gözüküyor böyle. Tamam, şöyle. Tamam. Ya döndürmek çok zor. Arkadaşlar eğer bunu bilgisayarda yapmayı istiyorsanız. Şu anda bir tane uygun bir videom var arkadaşlar. Şimdi sizinle bir tane Crazy Run oynayacağız. Evet. Burboloni, loli, loli, kapibara. Ve bir de yeni sezon geldi arkadaşlar. Bak burada stitchler falan vardı. Kaldırıldı mı? Evet, yok, kaldırılmadı. Yani bakın üstte şey vardı. Eskiden yoktu bunlar. Ya kamerayı kapasam mı ya? Gıcık olma. Tamam. Okula mı gidelim? RCD dükkanına mı? Ben RCD'ye gideceğim çünkü Crazy Run orada. Crazy Run'dan başka bir tane böyle Pizza Guy oyunu. Yani Pizza Gay mi deniyor? Pizza Guy mı? Öyle bir şey. Ohoho, çok iyi. Oğlum facecam oynuyorum. Evet. Arkadaşlar. Neyse. Buradan hemen de arkadaşlar burada ben 11 seviyeyim. Yani 9 olan var, 11 olan var. Ben 11'im değil mi? 10 demedim. Bakın. Bir şey diyeceğim, o kromatik şeyim var, bir tane de sualtı baykuşum var. Onlarla uçabiliyorum ben. Evet, bu oyunda arkadaşlar 3 canımız var. Şurada görüyorsunuz ki. Oyunda gördüğünüz gibi 3 canımız var. Ve 3 canımız var ve ya başlayacağım kameraya ya. Neyse. İlk oyunumuz neymiş? Lavdan kaçmak sanırım. Lazerlerden kaçın. Aa, ne oldu bana? Lazerlerden kaçmayı öğrenmedim. Lazer var. Çok fena lazer. Lazer var. Hah tamam, gitti lazer. Bana oyunda olduğum için gözüm gözükmüyor. Allah. Arkadaşlar bir kalbim kaldı. Aa, öldüm ya. Zaten ben bu oyuna alışık değilim. Yani çok oynamıyorum. Ödevler falan işte. O zaman gerçek. <laughs> Şaka yapıyorum. Şöyle oynayacağım ben. Çık. Eğlendik sonuçta. Çık çık lan. Adama lan oyundan çıktık. Oyundan çıktık arkadaşlar. Diğer oyunlarımı da gördünüz vardı. Onları da oynayabilirim. Ah, bilmiyorum başka diyecek.
Şaka yapıyorum arkadaşlar, gitmiyor. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars yok lan, ben Brawl Stars oynamam. Roblox oynamamı istiyorsanız eğer. Bak, Roblox oynamamı istiyorsanız bu videoyu yayınlayacağım ben. Bu video annemsiz falan çekelim bu videoyu. Bu video 100 izlenme alacak. Anladınız mı? Roblox çekmemi istiyorsanız. Hı. Aa, evcil hayvan alalım. Yeni gelenler var ya. Orada böyle akademiler mi deniliyor? Bak bir tane böyle ateş var. Ben lazeri seçtim. İnsanlarla şimdi şey yapacağız. O anlamda değil orada. Şimdi yumurta alacağız. Arkadaşlar eğer korku oyunu kalması istiyorsanız beğenmeniz gerekiyor. Anlamanızı istiyorum. Bu arada bu ekran böyle şey dönüyordu. Kafam burada oluyordu. Ben bunu zar zor döndürdüm bu arada. Bu arada arkadaşlar eğer bunu nasıl yapmamı öğrenmek istiyorsanız, nasıl cümle oldu? Bunu nasıl yapma, yani nasıl facecam yaptığımı görmek istiyorsanız az screen recorder oyunu yükleyin. Ondan sonrasında şey var. Dur lan, ben ne yapacaktım? Kafa gitti. Burada neler var? Alya mı? Alya 5 seviyesi. Aa, bir beni tuttu. Aa! Çok rolcüyümdür ben. Öf, kimse benimle takasımıyor. Kimse benimle takasımıyor ya. Lan. Şunu kapat. Şunu arkadaşlar çekme olabilir ama ben çektireceğim. Biraz küçült. Lan. Tamam. Lan gitti yanlışlıkla. Arkadaşlar gitti yanlışlıkla, durun. Oyun bu uygulama bu arada. Bakın arkadaşlar böyle oluyor ya, anlamıyorum ben. Böyle olacak arkadaşlar. Ben böyle düzeltiyorum. Sonra oyunu böyle nerede oyun? Ay diğer oyunlarımı görmeyin. Heh, bak şimdi düzeldi, gördünüz mü? Tamam. Oo, çok iyi. YouTube mu? Gel. <laughs> Hayır. Benden bir de az seviyesi var. Nasıl lan? Beklemezsen ekleme be. Bana ne ya?
Arkadaşlar, eğer şey gelmesini istiyorsanız Roblox 100 beğeni ya da 100 görüntüleme alacak. Erboşum mu? <laughs> Ya o kabul et, kabul et, kabul et. Şimdi ben sana bir tane Dalmaçyalı veririm. Ondan sonraysa baykuş, yani vereceklerine kararlı. Bir de ben blob istiyorum. Blobum yok arkadaşlar. Garibanım ben. Garibanım. Yıl olmuş 2025. Ya heh. Var, verecek mi lan harbi? Verirse çok mutlu olurum. Bak bak, Allah belanı versin, kabul. Hadi onayla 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 onayla. Tamam. Ben de sana ne veriyorum biliyor musun? Al bunu veriyorum. Ben de sana Dalmaçyalı veriyorum lan. Al, kabul et. Şerret. Ya bak. Gel. Bak, ben senden o pembe uzaylı blobu alacağım. Bu bir. Bu videoyu izle. Gitti Allah'ım, kafayı yiyeceğim. Onu niye vermiyorsun? Lan bak, vermeyecekseniz niye kabul ediyorsunuz oğlum? Gel hadi bir kabul etti. Kabul etti bak. Kabul etmediyse şerefim yok. Hadi kabul et oğlum, niye bu kadar uzun sürüyor ya? Çok uzun sürüyor. Bir şey bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar, son bir şey yapacağım. Takas yapmaya çalışacağım. Takas yaptıktan sonra video bitecek. O zaman takası çok olan bir yere gidelim mesela. Pet Shop. <laughs> Hiç benzemem lan. Of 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 of, çok kişi var. Twister gel. Twister. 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 Arkadaş dinleyelim. O bununla yapalım, bununla yapalım.
Kim? Bunu yapacağım. Adminmiş. Gel admin. Gel. Bile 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 bile. Bunu yapalım. Ya oğlum birisi kabul etsin. Hadi video bitecek ya. Ha, kabul etti. Bak. Ben sana bununla. Şerefsize bak abi ya. Admin gel. Admin'e. Beni yapacaksın Kadri'ne. Gel. Kapı gırcırdı, gırcırdadı, gırcırdadı. Ya. He, kabul et Allah şükür ya. Ağlayacağım ya, ağlayacağım. Admin. Lan bir jiretlik yapma ya. Beyazıt'a bak oğlum. Beyazıt diyorum kafayı. Gel gel. Şimdi ben sana bunu böyle. Bunu. Ondan sonra bunu. Bak bir seviyelik yayın veriyor oğlum, ben sana blob istettireceğim mi? Dur şimdi. Blob. Blob yaz şuraya. Blob. Konu. Ya neyini olaylıyorsun oğlum? Blob. Tamam dedi. Arkadaşlar. Lan bu ne? Arkadaşlar videom burada bitiyor. İkincisini gelmesini istiyorsanız şey yapın. 80 abone olalım. <laughs> Tamam hadi görüşürüz. Bye bye.